Herkese merhaba. Bu haftanın en önemli verisi olan ve her ayın ilk cuma günü açıklanan ABD tarım dışı istihdam verisinin öncesinde ADP özel sektör istihdam değişimi verisini takip ettik. Ve Aralık ayı verisi oldukça güçlü geldi. 150 bin beklenen veri 235 bin olurken tarım dışı istihdam verisi için beklenti 200 bin. Her perşembe açıklanan işsizlik maaşı başvuruları da beklentinin altında kalarak pozitif olurken Amerikan dolarındaki değerlenme hız kazandı. Verilerin açıklanmasını takiben dolar endeksinde hızlı bir yukarı hareket gördük ve güne 104 seviyesinden başlayan endeks 104.60 seviyelerine yükseldi. 105 seviyesinin psikolojik direnci öne çıkmakta. Çarşamba akşamı açıklanan son FED toplantısına ait tutanaklar, FED yetkililerinin bu yıl faiz indirimi beklemediğine işaret ederken, gereken zamandan önce bir gevşeme istenmediğinin de altı çizildi. Bu da dolar endeksini desteklerken altında satış baskısı görülmekte. Yeni yıla hızlı yukarı hareketle başlayan altının gerilemesinde teknik seviyelerin çalışması da öne çıkıyor. Buradaki gerilemeyi düzeltme hareketi olarak da görebiliriz. Altın, Bollinger üst bandının da üzerine çıkmıştı. Ortalamaya dönüş hareketi görülmekte. 1807 seviyesindeki 20 günlük hareketli ortalaması destek olarak öne çıkarken, kritik %50 Fibonacci seviyesine denk gelen 1843 üzerine yeniden çıkabilmesi önemli olacak. Bu arada CFTC raporuna göre yatırımcı pozisyonlarında uzun pozisyon oranı hala çok yüksek ve artmaya devam ediyor. %71 oranında uzun pozisyon var. Sert bir hareket bu pozisyonlarda stoplanma getirebilir ama genel olarak özellikle resesyon söylemlerinin artışıyla birlikte görünümün pozitif olduğunu düşünüyorum. G10 para birimlerinin tamamında dolara karşı değer kaybı izlenirken USD-JPY paritesinde de 133.50 yakınlarına dönüş görüyoruz. USD-JPY paritesi, Japonya Merkez Bankası'nın son toplantısında 10 yıllık tahvil getiri hedef bandını genişletmesiyle birlikte majör merkez bankalar arasında tek kalan BOJ'un da düşük faiz politikasından vazgeçmesiyle hızlı değer kaybetmişti. Paritenin 134 seviyesinde 20 günlük hareketli ortalaması bulunuyor ve buranın hemen altında işlemler geçiyor. Aşılması durumunda 136.40 seviyesindeki 200 günlük hareketli ortalama yeniden hedef olabilir. Her ne kadar FED üyeleri 2023 yılı için faiz indirimi beklemeseler de piyasada 2023 sonunda faiz indirimi fiyatlaması devam ediyor. Yarınki tarım dışı istihdam verisinin bu fiyatlamayı değiştirmesi Amerikan dolarında daha güçlü alımların görülmesine sebep olabilir. Verilerin ardından hafta başında 4.95 civarında fiyatlanan Fed'in terminal oran beklentisinin yeniden 5 seviyesinin hemen üzerine çıktığını belirtmekte de fayda var. Dinlediğiniz için teşekkürler.